Merhaba arkadaşlar, ben Sinan, kanalıma hoş geldiniz. Evet, sizlerle bugün Brawl Pass Plus açacağız arkadaşlar. Şu an evet bakıyoruz. Bitmesine 9 saat var. Ben akşam vakitlerinde açıyorum şu anda. Bu videoyu da sabah yüklerim arkadaşlar. Evet, kanalıma öncelikle Brawl Pass'imizi açmadan önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki Brawl Pass'te 500 abone olursak arkadaşlar çekiliş yapacağım. 500 aboneye özel çekiliş yapacağız. Evet. Şöyle başlıyoruz o zaman. Hemen başlayalım Brawl Pass'imizi açmaya. Brawl Pass Plus açıyoruz arkadaşlar. Bakalım. İlk başta 1000 mücevher var arkadaşlar. Hemen alıyorum. Evet, 1000 mücevherimizi aldık. Rozetimiz var burada. Rozetimizi aldık. Bakıyoruz, 1000 altınımız var. 1000 altınımızı aldık. Evet, 1500 altın arkadaşlar. Plus olduğu için 1500 altın daha aldık. 100 mücevher aldık arkadaşlar. 100 kredimiz var burada. Bu arada Ziggy karakterini açıyorum. Bakalım, yeni rozetimiz var. Yeni rozet aldık. Evet, burada 20 elmas verecek şu an. Şu an 20 elmas verdi. Evet, bir elmasımız daha var. 20 elmas oldu arkadaşlar. Şu an toplam 283 elmasımız var. Evet, hemen şöyle topluyorum. 100 kredi. Evet, rozetimizi aldık. Şöyle güç puanlarımızı da alalım. Bakalım. 1500 güç puan daha arkadaşlar. Evet, bunu da aldık. 100 mücevher daha. 100 kredi. Rozetimiz var yine. Güzel bir rozet bu arada. Evet arkadaşlar, şöyle duraksadık. Kanalımıza abone olmayı, yeni gelenler kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmuyoruz. 500 aboneye özel bir sonraki Brawl Pass'te 500 abone olursak arkadaşlar Brawl Pass çekilişi yapacağız. Abone olmayı ve like atmayı unutmayalım o yüzden. Evet, devam ediyorum. 1000 altın, 100 mücevher arkadaşlar tekrardan. 100 kredimiz var burada. Yine bir rozet karşılıyor bizi. Evet, güzel bir rozet, fena değil. Burada 20 elmas daha alacağız arkadaşlar şu an. Evet, 20 elmas daha aldık. Şu an 303 elmasımız var toplam. Bakıyorum şöyle 100 mücevher aldık arkadaşlar. 1000 altınımız yine var burada. Bakıyorum, yeni bir spreyimiz var burada. Spreyimiz de güzel arkadaşlar, fena değil. Devam ediyorum. Şöyle kaç olmuş? 1100 kredimiz aldık. 100 mücevherimiz var şurada. Bakıyorum arkadaşlar, 1000 güç puanımız var. 1000 güç puanı aldık. Hemen devam ediyorum. 1000 kredi aldık arkadaşlar. Evet, 1000 kredi ücretsiz bir şekilde alıyoruz. Evet, bakalım Star yolunda açtığın savaşçıya kredi ekleyebilir veya şöhret almayı tercih edebilirsiniz diyor. Ücretsiz bir şekilde alıyoruz. Ücretsiz bir şekilde aldık.
Evet. Ziggy'yi açmaya çok az kaldı bu arada arkadaşlar. 20 elmas daha alıyoruz buradan. 20 elmas daha aldık arkadaşlar. Hemen bakıyoruz, 100 mücevher. Buraları hızlı geçelim şöyle. 100 kredi aldık. Bir rozetimiz var burada. Evet, kek rozeti. 1000 altın yine. 100 mücevher. 100 kredi daha aldık ve Ziggy karakterini açtık arkadaşlar. Evet, Ziggy karakterini açtım. Evet, buradan devam ediyoruz. Ziggy karakterini açtık arkadaşlar. Evet, Ziggy karakterini açtım. Buradan hangi karakteri açalım? Mina karakterini açmak istiyorum. Şöyle seçtik. Haydi diyelim. Yeni bir rozetimiz var. Güzel. Punk, Ruffle mıydı? Ruffle rozetimiz. Evet, 1000 altın, 100 mücevher, 100 kredi ve bir rozet daha karşılıyor bizi şu an. Güzel bir rozetmiş, fena değil. 10 elmas artı bir 10 elmas daha. 20 elmas. Şu an 343 elmasımız var arkadaşlar. 100 kredimizi aldık. 1000 altınımızı aldık. Şöyle çok güzel bir rozet var arkadaşlar burada. Çok sevdim bu rozeti bu arada, kullanmayı düşünüyorum. Evet. Abone olmayı ve like atmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Bir sonraki Brawl Pass'e 500 abone olursak arkadaşlar çekiliş yapmayı düşünüyorum. Olmazsa bir sonraki Brawl Pass'te görüşürüz. 10 elmasımızı aldık. Yine bir 10 elmas daha. 100 mücevherimizi aldık. Şöyle 1000 altın aldık arkadaşlar. Yeni oyuncu simgesi. Fena değil. Güzel bir oyuncu simgesi arkadaşlar. Bakıyoruz şöyle. 100 kredi, 100 mücevher ve bakıyoruz, kostümümüzü açıyoruz arkadaşlar. İlk kostümümüzü açtık. Evet, Retro Eleven diyor Lumi karakteri. Retro Eleven karakterini açtık arkadaşlar. Şimdi seç diyelim. Evet, buna özel bir rozet de kazandık. Şöyle 1000 altınımızı aldık arkadaşlar. 3500 altınımız daha var burada, aldık. Bir karakterimiz daha var. Farklı bir versiyonu. Evet, bu da fena değil. Farklı bir versiyonu. Zombie Eleven Lumi. Çok güzel. Zombie Eleven Lumi. Şimdi seçelim bunu da. Buna da özel bir rozet kazandık. Şöyle 100 kredimiz var. Aşağıda da bir 100 kredimiz var. Onu da aldık ve son Brawl Pass'in, Brawl Pass Plus'un son kostümünü aldık arkadaşlar. Eleven Lumi. Sıradan bir Lumi karakteri kostümü. Şimdi seçelim bunu da. 2 adet. Oo, bir de oyuncu simgesi verdi arkadaşlar. Oyuncu simgesi verdi ve son olarak zihin hırsızı ünvanımızı aldık. Son olarak dedim, yanlış dedim. Zihin hırsızı ünvanımızı aldık. Evet, burada 15 adet star hediyesi ve 1 adet efsanevi var arkadaşlar. Açıyorum şu an. Önce star hediyelerinden başlayalım. Sonra da efsaneyi açacağım. Şöyle devam ediyorum. Bakalım hangisi gelecek? Şöyle bakalım. Ender geldi. Hemen açıyorum.
Hızlıca açacağım arkadaşlar. Ender geldi. Şöyle açıyoruz hemen hızlıca. Süper Ender geldi yine. Hemen hızlıca açalım. Oo, efsanevi geldi arkadaşlar. Efsanevi geldi. Efsanevi geldi. Evet, açıyorum arkadaşlar. 3, 2, 1 ve açtım arkadaşlar. O 500 kredi geldi. Fena değil. İyi. Bizim için iyidir. Hemen devam ediyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Destansı verdi. Destansı verdi. Destansıyı açıyoruz. Bakalım ne verecek. Evet, 100 güç puanı verdi. Hemen sıradan devam ediyoruz. Ender verdi. Ender'i açalım hemen. Şöyle bakıyorum ne verdi. Bir şey vermedi. Ender verdi yine. Bakıyoruz 8 tane kalmış. Ender verdi yine. Hemen şuradan bakalım. Yine Ender verdi. Bakıyoruz. Yine Ender verdi. Hemen 5 tane kalmış. Bakıyoruz. Gizemli veya efsanevi verir mi yine diye bakacağız. Bakalım, vermedi. 3 tane kaldı arkadaşlar. Gizemli verdi. Evet, gizemli verdi arkadaşlar. Bunu da açıyorum. 3. Acaba kostüm gelir mi? 2, 1 ve açıyorum arkadaşlar. Bakıyorum Angelo'ya bir rozet verdi. Neden böyle bir şey yaptın? Supercell olmadı ya. Keşke kostüm verseydin. Evet, burada da Ender çıktı arkadaşlar. Bir efsanevi ve bir gizemli çıktı. Ve son efsanevi starımızı açıyoruz arkadaşlar. Evet. Star hediyemizi açıyoruz. Efsanevi bu. Bakalım inşallah şey gelir arkadaşlar. Kostüm gelir. İnşallah kostüm gelir diyelim. Ve açıyorum. 3, 2, 1 ve açtık arkadaşlar. Yapma be, yine mi kredi verdin? Ciddi olamazsın. Evet, biz kostüm bekledik ama yine bir star hediyesi verdi. Olsun, fena değil. Karakteri açmış olduk. Evet, şöyle bakalım. Az bir şey kalmış. Şurada bir ödülümüz var. Onu da alalım. Bakalım dükkanda bir ücretsiz hediyemiz var. Günlük hediyelerden onu da toplayalım. Evet arkadaşlar. Ödüllerimiz bu kadardı. Evet, kanala abone olmayı ve like atmayı unutmuyorsunuz. Şu an bakalım 7427 mücevherimiz var. 26.083 altınımız var arkadaşlar. 363 tane de elmasımız var toplam olarak. 40.297 kupadayız. Böyle devam edeceğiz. Kanala abone olup like atmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Bir sonraki Brawl Pass'e kadar 500 abone olursak Brawl Pass çekilişimiz var. Olmazsak 500 abone olduğumuzda hangi Brawl Pass varsa onun çekilişini yapacağız. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorumları da doldurmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlara ID'lerinizi falan yazabilirsiniz. Ekleyebiliriz sizleri. Şöyle gösteriyoruz. Kulübümüze de katılmak isteyenler varsa şöyle kulüp kodumuzda, kulüp etiketimizde bu şekilde 10.000 kupa üstü gelebilir arkadaşlar. Evet. Videoyu sonlandırmak istiyorum. Kendinize iyi bakın. İyi, iyi günler dilerim hepinize. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere diyelim ve videoyu sonlandıralım.